Merhaba arkadaşlar, Turist Ömer kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ardahan ilinin Çıldır ilçesi Eşmepınar köyündeyiz. Size kazların serüveni videosunu çektik. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar bugün Eşmepınar köyünden anneannemin yanındayız. Anneannem Eşmepınar'da doğmuş, büyümüş biri. Daha sonra evlendikten sonra İstanbul'a gitmiş. Şu anda yirmi senedir, değil mi anneanne? yirmi senedir.
He, yirmi sene.
İstanbul, altı ay İstanbul'da, altı ayda köyde kaz tavukla uğraşmakta. Evet anne, ne zamandan beri kaz bakıyorsun?
yirmi seneden beri bakıram kaz.
Yani ondan önce çocukluğunda
Çocukluğumuzda da vardı. Annemin çok kazı vardı. Her zaman baktık yani kaz.
hep kaz baktınız değil mi?
Kaz baktık, tavuk, malımız, zadımız çoxudu yani. İstanbul'a giden için.
Kaz kaç ay yumurtada kalıyor anneanne?
Bir ay. Bir ay, bir ay sonra başvurur işte.
Bir... Sonra ne yapıyorsunuz?
Çıxır. Sonra çıxır, küçük olur. Ona böyle şekerli su yapıyoruz tabakta. İçiririk, ekmeğin içini valıyoruz. Bir sıcağa koyuyoruz onu.
Soğuk olursa nerede bakıyorsunuz?
Sıcağı söbenin arkasında kartona koyuyoruz.
Evde, sobanın arkasında.
Ana, anası varsa altına koyuyor anası.
Evet.
Anasının sıcağına yatır.
Annesi varsa zaten annesi bakıyor.
Ha, annesi bakır. Ha, işte yemesinde umac edirik. Bazen kırma kırdırırıq. Öyle yedirir.
Arpa veriyorsunuz, ot var.
Arpa, ey, ot otlayır, yeşil çok otlayır. Bizim yeşilliğimiz çok, çok otlu.
Sabah kaçtan başlıyorsunuz kazları açmaya?
Sabah e, kalkır işte sekiz, dokuz, onda öyle o saatte. Körpe olanda.
Akşam. Hı.
Büyüyəndə də altıda qalxırıq, işte yeddidə qoyuruq, suyunu, arpasını veririk, kendi temizleyirik, süpürürük.
Altını temizliyorsunuz. Ne zaman kesiyorsunuz anneanne?
Şeyde kesirik, Cumhuriyet'te kesirik.
Cumhuriyet Bayramı'nda kesiyorsun. Peki kazın herhangi bir organını bir yerine atıyor musunuz yoksa hepsi,
Yok, hiçbir yerini atmıyoruz.
hepsini yiyorsun?
Başı, kıçı, bağırsağı, ciğeri, yüreği, her şey yiyilir cemde, cemdeyin.
Her şeyi yiyorsunuz. Tüyünü ne yapıyorsunuz anneanne?
Tüyünü de yastık yapıyoruz başımıza.
Yıkıyorsunuz, yastık yapıyorsunuz.
Yıkayırıq, güzel onu makinede yumuşaltıcı koyuruq, yıkayırıq. Onu güzel kirlet yapıyoruz, başımıza koyuruq.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar, e, kazın ailemizdeki önemi şöyle. Biz hiçbir zaman, değil mi anneanne? Hiçbir zaman misafirsiz kaz pişirmeyiz.
Ha.
Ya bayram olur, seyran olur, bir misafirimiz olur, bir davetimiz olur. O zaman kaz pişiririz. Kaz bizim için birlik, beraberlik anlamına gelir. Lezzetlidir. Ondan sonra yastık yaparız, yorgan yaparız. Bizi rahata kavuşturur.
Ha, yorgan.
Doğru mu?
Tüy alırlar. Tüy yorgan için alırlar satın da biz vermiyoruz, yastık yapıyoruz.
Yağını ne yapıyorsunuz anneanne?
Yağını da eridirik, bir kaba tökeriz.
Evet.
Ondan sonra başka yağla karıştırırıq, hamur içine koyuruq. Öyle yani, onun yağı elə yiyilir.
Kestikten sonra nasıl bir işlem uygulanıyor anneanne?
Kestikten sonra da temizleyirik, onu yıkayırıq, cemdeyin üst üste yığırıq. Bir gün süzülür, ertesi gün ona tuz sepirik. Güzel onu bir zandığın içine yığırıq.
Kaç gün tuzda kalıyor?
Kalır, on beş gün kalır tuzda. Ondan sonra bir daha çıxardır, yıkayırıq. O qazımızın yerleri var, ipinlə bağlayırıq, sırayla asırıq.
Çamaşır asar gibi.
Çamaşır asar kimi asırıq, o üç gün, dört gün ayazda asırıq. Sabah azəndə asırıq ki, ayazda asırıq.
Soğuk olacak değil mi? Güneş vurmayacak.
Ayazda yok, güneş görmeyecek.
Evet anneanne, bu kadar anlattın, bizi acıktırdın.
Ha.
Kazın var mı?
Var, indi eve gidek, sana bir kaz pişireceğim, yiyeceksin.
Heh. Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kazın serüveni tabakta bitti. Video da burada bitiyor. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.